Azerbaycan'ın başkenti Bakü'den herkese merhabalar. Bugün Azerbaycan'daki market fiyatlarına bakacağız. Nutella'ya bakalım. Şöyle indirimli fiyatı söylüyorum. üç yüz elli gramlık Nutella altı elli dokuz manat. Şöyle Nescafe Gold. Şöyle bir kahve dokuz doksan beş manat. bir litrelik final yağ beş otuz dört manat. beş yüz gramlık bir makarna indirimli fiyatıyla bir doksandan bir elliye düşmüş. İndirimli fiyatları baz alıyorum. Şöyle üç katlı on iki tane tuvalet kağıdı on manat seksen dokuz kepek. bir kilo dört yüz gramlık bir yoğurt üç altmış dokuz manat. Şöyle ikili büyük bir Twix iki yirmi beş manat seksen iki gramlık. yüz kırk gramlık bir Lay's iki doksan dört manat. bir litrelik Coca-Cola bir manat kırk kepek.